Arkadaşlar ben Kiki, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte köpeklerime konuşmayı öğreteceğim. Biliyorsunuz ki Toca Boca bir hayal dünyası olduğu için bu oyunda da istediğim şeyi yapabiliyoruz. Yani istediğim herhangi bir her şeyi yapabilirim. Evet arkadaşlar, bu arada ben az önce bir 9 saat ya da 10-11 saat falan önce Jim'le Spet'in gittiği videoyu çekmiştim. Evet arkadaşlar, gittiler. Ben de çok üzgünüm bu durumda. Ama yapacak hiçbir şey yok. Şu anda akşam, onlar sabah gitmişlerdi. Neyse, ben hemen başlıyorum onları konuşmaya öğretmekle. Bence en cesur, yani en konuşmayı öğrenebileceğini düşündüğüm hayvanlarımdan biri Paşa. Paşa bence konuşmayı hemencik öğrenebilecek bir köpek olduğunu düşünüyorum. Kamerayı şöyle koyalım. Prenses de uyuyor şu anda. Arkadaşlar Paşa ile başlayalım.
Öğretebiliriz diye Google'dan biraz araştıracağım.
Paşa da şurada otursun birazcık, değil mi? Evet, Paşa'mız da prensesin yerini kapmasın. Onlara ben televizyon açarken buradan köpüşlerimizi nasıl konuşmayı öğreteceğimizi birazcık anlatalım. Arkadaşlar şimdi Google'dan Play'den baktım üzere. Köpeklere arıyorum ben de. Köpek arıyorum, köpek. Köpek konuşması arıyorum. Ha, buldum. Evet, buldum. Sonuçta arkadaşlar köpeklerimize konuşmayı öğretebilmemiz için öncelikle bir veterinere götürüp dil becerilerinin olduklarına bakmamız gerekiyormuş. Ben de şimdi onları veterinere götürüp dil becerileri var mı ya da yok mu ona bakacağım. O zaman hemen hazırlanmadan hemen gideceğim. Kameramı alayım, Paşa'yı alayım. Bir de prenses de alayım. Prenses de belki baktıracağım. Onların bir çantaları vardı. Onların ikisinin böyle oturduğu bir çanta vardı. Evet, bakıyorum bir dakika. Evet, şimdi onları yataklarına koyduk, gidiyoruz. Para götürmeme gerek yok oraya çünkü para götürülmüyor. Yani para hiçbir şekilde gerek yok. Kameramı da aldım. Şimdi gidiyorum akşam akşam televizyonları ya da ışıkları kapatıp çıkıyorum. Evet, kapattım. Şimdi çıkıyoruz. Evet, kapat. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi girdik içeriye. Burada veteriner var. Veteriner demeyeyim, işte köpek alabiliyoruz. Benim eski hayvanım vardı, onu da buraya getirmiştim. Merhabalar.
Evet.
Ben köpeklerimin dil becerileri var mı ona baktırmaya geldim de. Evet, buyurun bakalım hemen.
Evet. Bakayım.
Siz bakın arkada, ben gelirim.
Ben de. Ama ben toku toku dedim.
Evet, şimdi veterinerim gitti. Biz de burada eşyalara bakalım. Var mı diye. Benim köpeklerim şeyin aynısı. Neyse. Orada dil becerileri var mı ona bakarken. Ben de burada hayvanları seviyorum. Çok seviyorum ben hayvanları. Benim eski köpeğim de buradaymış. Onu çok özlemiştim. Eskiden sana bakıyordum, artık bakmıyorum maalesef. Kedi neyse. Bekleyelim, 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 bekleyelim. Evet hanımefendi, geldik. Aa, merhaba, hoş geldiniz. Köpeklerinizden birinin dil becerisi var. Diğerinde dil becerisi tam olarak köpeklerimizden bir tanesinin dil becerisi var. Diğerinin dil becerisi daha gelişmemiş. Ama gelişebilir. Aa, ne güzel. Tamam o zaman hangisinin dil becerisi var? Şu siyah olan dil becerisi var. Diğerinin dil becerisi tam olarak gelişmemiş, yavru olduğu için. Büyüyünce gelişir. Tamam. Ama biz hemen gidelim. Teşekkür ederim. Teşekkürler. Rica ederiz. Almak istediğiniz bir şey var mıdır? Yok. Başka bir gün geliriz artık. Aa, bir dakika. Bir kemik alayım köpüşleri hemen. Şu dil becerisi olmayan bir dil becerisi yapsın kendine. Hadi bakalım gidelim. Hadi de konfeti alalım bir tane de. Konuşursa, yani konuşmaya başlarsa patlatırız. Şu ışıkları da açalım. Hadi bakalım. Güzel köpüşümün dil becerisi de varmış. Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Şimdi ödülleri koyalım buraya. Bir ödül. Konuşursa ödül vereceğim. Yani konuşmaya başlarsa ödül vereceğim. Kekerleyebilir. Konuşsun yeter ki. Bu da tam olarak konuşmayı sökünce patlatırız. Evet. Sen geç uzan şurada. Sen gel bakalım. Şimdi koyalım. Kamerayı da şöyle koyalım bu kısmı. Hemen başlayalım. Televizyonu açayım. Televizyonu açayım. Açalım. Açılıyor. Ha. Oradan öyle bir şey yok. Ha, oradan başka filmleri izlerken ben de burada konuşmayı öğretirim ona. Başlayalım, videoyu da artık açalım. Çok heyecanlıyım. Şimdi ben gözümü takayım. Evet, başlayacağım. Konuşmayı öğrenme zamanı. Tamam. Tamam mı? O çocuk daha havlamayı bilmiyor. Nasıl konuşsun? Tamam. Tamam dedi o. Peki konuşmak istiyor musun? Bak çok heyecanlandı. Çok heyecanlandı. Tamam, sen konuşacaksın. Biraz biz sana güveniyoruz. Sen konuşabilirsin. Evet, paşa. Paşa de bakalım.
Bak paşa de. Paşa paşa de. Bak canım. Paşa der misin? Oh. Paşa.
Köpek daha havlamayı bilmeden.
Hadi paşa de. Hadi paşa de. Paşa de.
Maşa.
Ne?
Maşa.
Paşa. <gasps> Arkadaşlar duydunuz mu? Paşa dedi.
Masa.
Arkadaşlar duydunuz mu? Paşa dedi.
Maşa.
Paşa dedi. Şu anda çok mutluyum. Çünkü paşa dedi. Ona kemiği vereceğim. Kemik nerede? Al kemiğini. Git yala. Çok heyecanlıyım. Paşa dedi. Bu birinci günde. İkinci günün ya da üçüncü günlerde görüşmek üzere diyorum. Artık biz uyuyacağız. Hadi sen geç, zaten saat 11 oldu. Artık uyumam lazım. Videoyu kapatıp ertesi gün görüşürüz. Arkadaşlar 2 gün geçti aradan. Bizim köpeğimiz Paşa demeyi artık söktü. Hadi Paşa.
Maşa.
Evet, Paşa demeyi artık söktü. Paşa diyor yani. Ciddi ciddi paşa diyor.
Maşa. Maşa.
Evet, artık paşa demeyi çözdü. Çok mutluyuz. Artık paşa demeyi çözdü yani, mutluluk. Mutluluk. Şimdi başka cümleler öğreteceğiz. Benim adım Kiki olduğu için de Kiki demeyi öğreteceğiz. İnşallah Kiki diyebilir. Hadi oğlum Kiki de.
Kiki.
Ne?
Kiki.
Kiki mi?
Evet.
Oha. Arkadaşlar bir cümlede Kiki demeyi çözdü. Bir kez söyledim. Hadi bir kez Kiki de dedim. Ve Kiki dedi. Galiba dil becerisi bu köpüşümüzün çok yüksek. Yani yavaş yavaş bütün cümleleri öğrenmeye başladı. Biz de böyle onunla biraz konuşalım. Kiki.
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 Kiki. Kiki.
Kiki.
Kiki.
Hadi birazcık daha bağırarak söyle.
Kiki.
Aferin benim köpüşüme. Artık Kiki demeyi de öğrenmiş ya. Bravo, bravo, bravo. Ne diyor? Paşa demeyi öğrendi. Bir de Kiki demeyi öğrendi. Bir de biz ona prenses demeyi öğreteceğiz. Onu da 2 gün sonra öğreteceğim. Ya, aynı anda böyle doktor da bize, veteriner dedi bize böyle dedi. Zaten aynı anda bir sürü cümle öğrenemez. Bu da dilinin nasıl kekelleyerek konuşmasını sağlar. O yüzden yani birazcık zaman geçmesi lazım. Bizim prensesin de yavaş yavaş büyümeye başladı. O büyüdükten sonra biraz böyle nasıl diyeyim, büyüdükten sonra öğretiriz onu da. Gel bakalım prenses. Ama biz çok mutluyuz şu anda prensesle birlikte. Aa, prenses bayağı büyümüş. Yani prenses bayağı büyümüş. Buna şaşırdık. Ama neyse, boş verin gitsin. Prensesimiz de böyle çok tatlıyken bizi uçarak gidelim.
Banyodayız. Prensesi yıkadık. Kaç gün önce yıkadık? 2-4 gün önce yıkamıştık. Bugün yıkamamıza gerek yok. Prenses parfüm sıkıp ertesi gün video açacağım. Şimdi sabah. Bugün sabah şu anda. Şu anda sabah. Başka videolar çekeceğim çünkü. Yani o yüzden videoyu kapatmaya kaç gün geçti?
Arkadaşlar 2 gün
3 gün sonra ya merhaba. 3 gün sonra dedim mi? Çünkü ben video çekmedim. 2 gün bir gün önce dün yapmam gerekiyordu videoyu ama dün müsait değildim. Köpeklerime bir şeyler öğretmedim. Bugün prenses demeyi öğreteceğiz. Evet, gel paşacığım. Paşacığım prenses demeyi öğreteceğiz. Paşa. Oğlum. Prenses de.
Beşik.
Prenses. Bir dakika. Dedim mi? Ne dedim?
Beşik.
Ne dedim?
Prenses.
Prenses. Bir tek bir cümlede prenses nasıl diyebiliyor? Yok artık. Cım köpeğim benim. Cım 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 cım. Oo, cım cım cım. Oo, cım cım. Seni çok seviyorum. Ay. Neyse. Mutluluğum da bu kadar yani. Canım prenses demeyi öğrendi. İyi. Sonra ne paşa demeyi öğrendi. Bir de kiki demeyi öğrendi. 3 cümle, 3 tane kelime öğrendi. Bugün bence bu kadar yeter. Akşam da öğreteceğim. Evet. Akşam oldu. Saat şu anda gece 9'u falan. Ama biz hala bıkmadık. Paşa'ya koşmayı öğreteceğiz. Koşma yarışı yaptıracağız bunlara. Hadi bakalım. Atıyorum ben topu. Onlar yakalayacak. Prenses bence yakalayamaz. Prenses. Yine konuştu bu köpek. Benim dediklerimi tekrar etmesin.
Ben
Evet. Şimdi bunu topu atacağız. Paşa benim dediklerimi tekrar etme artık. Paşa. Neyse Allah'tan yani prenses kelimesini, doğru, prenses kelimesini de öğrettik. Prenses. Paşa yeter. Neyse. Çok konuşuyor paşa artık. Atalım şunu. Kim yakalarsa artık. Atıyorum. Atıyorum. Attım. Prenses. No, bir dakika. Paşa prenses dedi ve prenses koştu. Paşa hiçbir şey yapmadı. Paşa prenses mi kazansın istiyordu. Gel bakalım prenses. Ya ben şaşırdım biraz prensesin kazanmasına. Yani prensesin hiç kazanacağını düşünmüyordum. Yani prenses bir de çok yavru olduğu için. Neyse. Paşa'ya birazcık daha konuşmayı öğreteceğiz. Artık söksün istiyorum konuşmayı. Evet. Artık senin konuşmayı sökmeni istiyorum bu çocuk. Artık yani senin konuşmayı sökmeni istiyorum bu çocuk. Neyse. Paşacığım ben suyumu çayımı içerken sen de konuşmayı öğren bence. Hadi paşam. Sana hangi kelime? İyilik. Ha, iyilik. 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 Hadi iyilik de.
İyilik.
İyilik. Aferin sana paşa. Aferin, iyilik kelimesini de öğrendim. Bravo sana ya. Bir günde prenses demeyi öğrendi. Bir de iyilik demeyi öğrendi. Şimdi kaç cümle bildi? İyilik, prenses, kiki, İyi, Prenses Kiki Paşa. 4 kelime öğrendi. Bir de ben ona Toca Life Kiki Toca Boga, Toca Boga öğretmek istiyorum. Toca Life World öğretmek istiyorum ve birazcık da İngilizce öğrensin istiyorum. Paşa'nın Türkçe değil de İngilizce öğrenmesini istiyorum. Onun için başka video gelir. Paşa İngilizce öğretiyoruz diye başka video gelebilir. Bakalım. Neyse. Paşa'ya bugün kaç cümle öğrendik? İyilik öğrettik. Sonra 4 cümle öğrendik işte. Neyse ben çayımı içerken artık uyumam lazım. Saat 9.30, yarın işim var. Yani prenses kendi yatağında uyurken paşa da kendi yatağına gidip uyusun. Biz de artık üstümüzü değişip uyuyalım. Şunu giyeyim. Sabah kalkar kalkmaz Paşa'ya konuşmayı öğreteceğim aklıma geldi ve hiçbir şekilde bir şey yapmadım. Bunlar burada uyurken ben de kalktım. Kahvaltı yapmayacağım. Paşa'yı veterinere götüreceğiz. Paşa'yı, hayır, prensesi veterinere götüreceğiz. Paşa da evde oturuyor. Konuşmayı öğrensin. Ya da konuşan köpekleri açacağım ona. Konuşan köpekleri görerek konuşsun istiyorum Paşa'da. Açayım, öyle bir film vardı konuşan köpekler diye. O filmi açayım, Paşa da onlardan konuşmayı. Bu köpek değil. Köpek galiba. İşte bilmiyorum. Konuşan köpek koymuşlar filmin adına. O da ondan bakarak konuşsun diye. Belki bütün cümleleri öğrenir de şaşarız. Hadi gidelim. Gel.
Abla.
Şey oldu galiba. Evet geldik sonuçta. Sonunda geldik yani. Evet şimdi bakacağız köpeğimizin konuşmaya hassasiyeti var mı? Merhabalar. Merhabalar. Konuşma hassasiyeti için geldiniz galiba. Evet. Hemen şurada bakalım, bizim aletlerimiz var. Siz bakmayın lütfen. Arkadaşlar bunlar burada bakarken ben yine başka hayvanlar var mı? Böyle bir hayvan alsam yanımda ne olur acaba? Ay çok güzel. Neyse. Kasırga. Kasırga. Neyse. Tarantula gibi hayvanlar, kurbağa, yılan. Uf, çok ürkütücü değil. Buraya oturuyor mu? Neyse. Hanımefendi merhaba. Merhaba. Köpeğimizin konuşma hassasiyeti bitmiş durumda. Ama şu an konuşma hassasiyeti bitti diye hemen konuşma öğretmeye çalışmayın. Yoksa yeniden başlayabilir ve hiç konuşamayabilir. Aa, peki. Bir iki hafta falan öğretmeyeyim diyorsunuz. Evet. Tamam. Arkadaşlar 2 hafta içerisinde bizim Paşa konuşmayı sökmüş olacak bizim gibi. Neyse. Hadi gidelim biz artık eve. Evet gel. Şimdi siz mi geldiniz? Lan evde kim var? Evde kim var? Kim var orada? Hoş geldin. Film de tam bitmişti. Yeniden başlıyordu. Hav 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 hav.
Sen konuşuyorsun. Ay şu çocuk var ya, şu çocuk benimle konuşuyordu sabahtan beri. Konuşmayı öğretti bana da sağ olsun. Ne? Bir dakika. Bir dakika, ben şaşkınlıktan bir dakika. Beynim dondu bir dakika. Arkadaşlar ben şu an şok. Sen şu an konuşmayı öğrendin mi? Evet Kiki. Allah Allah. Neyse. Sen bana bugün mama verdin mi ya? 2 gündür mama vermiyorsun. Acım ben de. Acım. Oley, bir haftada yapamadığım şeyi bir dakikada yaptım. Yuhuu. Hav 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 hav. Bir dakika, sen şimdi köpeksen. İnsanca konuşabiliyorsan. İnsanlar köpekçe konuşabiliyor mu? Üf ya neyse. Ay, bu arada şuna da yemek var. Bu da yemek istiyormuş. Az önce havladı ya. Aa sen artık bunun dilini biliyorsun, doğru ya. Üf, bu ne ya, kasıyor bayağı ki. Kaç günde öğrendi? 1, 2. 8 günde konuşmayı söktü bu köpek. Yok. Bir hafta bir günde konuşmayı öğrenen ilk köpeksin yani. Arkadaşlar tavsiye ediyorum. Minik köpek, ay, konuşan köpek filmini köpeklerinize izletin. Konuşmayı öğrendi. Yani ben çok mutluyum şu anda. Köpeğim konuştu. Yani çok heyecanlıyım. Yani ne diyeceğimi bilmiyorum. Artık kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın diyorum. Hoşçakalın. Bye.